Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Elhamdülillah oğlum Mahmut Masum hafızlığını tamamladı. Dördüncü evladımın da hafızlığını nasip eden Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Elhamdülillah. Sevgili dostlar, 200 tane hafız ve talebemizin hafızlık ve sene sonu merasimi bu pazar, yani 28 Temmuz pazar günü saat 17'de İstanbul Beykoz Çavuşbaşı Çengeldere Mahallesi'ndeki vakıf binamızın arka bahçesinde açık havada merasimini yapacağız inşallah. Hanımlara, çocuklara yerimiz vardır. Hava durumu da o gün çok güzel inşallah. Öyle aşırı sıcak, yağmur falan da gözükmüyor. Rabbimiz tabii ki daha iyi bilir. Mazeretsiz arkadaşlar katılımınızı bekliyoruz. Bu çocukları yalnız bırakmayalım. Yılların emeği var. Yıllardır uğraşıyorlar hem hocaları hem kendileri. İnşallah gelmeye gayret edelim. Mazeret olmayan herkesi bekliyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Kün alimen ev müteallimen ev muhibben ev nasiran ve la tekün hamisen fetehlik. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya alim ol, ya öğrenen ol, ya seven ol, ya destekleyen ol. Beşincisi olma, helak olursun. Siz elhamdülillah belki alim ve talebe olamadınız ama hem seviyorsunuz hem destekliyorsunuz. Buna canı gönülden katılıyorum. O yüzden sevgi icraat ister. Pazar günü inşallah arkadaşlar mazeretsiz herkesi bekliyoruz. İstisnai durumlar, mazeretleri vardır, baş tacı. Allah'a emanet olun. Pazar günü görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.